Merhabalar, bugün Cannes Film Festivali'nde Palme d'Or yani Altın Palmiye ödülünü kazanan Anatomy of a Fall, bizim dilimize çevrilen ismiyle Bir Düşüşün Anatomisi isimli filmin incelemesini yapacağım. Filmin yönetmenlik koltuğunda Justine Triet oturuyor. Kendisi yani birkaç filmi var tabii. Sibyl isimli filmle daha çok biliniyor. Fakat öyle çok çok da olumlu yorumlar alan başarılı bir filmler değildi. Ben ilk defa bir filmini izledim. Anatomy of a Fall'u. Ve şimdi o filmin detaylı olarak incelemesini yapacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olursanız ve videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi başlayalım. Film aslında bir cinayet mi, bir intihar mı yoksa bir düşüş mü üçleminde <laughs> yer alan bir film. Şöyle, bir dağ evinde yaşayan iki tane yazar var. Sandra ve Samuel isimli karı koca. Ve bunların çocukken bir geçirdiği kaza sonucu gözlerine de ciddi sinir dokusunda hasar olan ve görme engeli olan bir oğulları var. O da Daniel. Ve bir de köpekleri var. Böyle bir ailemiz var. Onlar maddi sıkıntılardan dolayı, özellikle işte Daniel'ın sağlık sorunlarına, işte ayırdıkları paradan dolayı burada Samuel'in ailesinden kalma büyüdüğü kasabaya yerleşmişler. Samuel bir Fransız ve Sandra ise bir Alman ve İngilizce konuşuyorlar evin içinde. Ortak bir noktaya gelmişler. İşte Daniel'la daha çok Samuel ilgileniyor. Biz bunları ama filmin sonralarında öğreniyoruz. Asıl filmin başlangıcı şu şekilde. Biz Samuel'i hiç görmüyoruz. Ve aşağı katta Sandra bir röportaj vermeye çalışıyor. Sandra bir yazar olduğu için ve birazcık daha üretken bir yazar. Bunu da biliyoruz. Polisiye kitapları yazıyor. Bu röportajı vermeye çalışırken Samuel yukarıda, bunu sadece Sandra'nın ağzından duyuyoruz. Gürültülü bir şekilde 50 Cent'in PIMP şarkısının bir enstrümantal versiyonunu çalıyor. Ve o kadar yüksek sesle çalıyor ki işte röportaj yarıda kalıyor. Çünkü ses kaydı da yapılıyor. Tam bununla başlıyoruz. İşte ve röportajı yapan kadın ayrılıyor. O sırada Daniel oğulları köpeğiyle bir yürüyüşe çıkıyor. Geri döndüğünde ise babasının cesedini buluyor karda. Ve filmin açılışı aslında bu oluyor. Bence mükemmel bir açılış. Özellikle o tekrarlı şekilde o enstrümantal müziğin çalması inanılmaz güzel bir hava katıyor sahneye. Bu şekilde aslında bir polisiye gibi başlıyor film.
Bir intihar mı? Ondan sonra yoksa bir cinayet mi var ortada? Yoksa sadece düştü mü Samuel? Bunu anlamaya çalışıyoruz başında. Fakat ondan sonra bir mahkeme filmine dönüşüyor. Çünkü Samuel'in bazı ses kayıtları aldığını fark ediyor eve gelen polisler. Ve o ses kayıtlarında aslında Samuel'in bunu bir yazarlık deneyimi için, yeni bir proje için yaptığını görüyoruz. Kendi hayatından bazı ses kayıtları alıyor. Fakat o ses kayıtlarından bir tanesi Sandra ile ölmeden bir gün önce yaptıkları bir kavganın ses kaydı. Ve böyle olunca dava açılmış oluyor. Aslında uzun bir süre o yani polisiye gibi başlayan film uzun bir süre mahkeme filmi olarak ilerliyor ve aslında öyle de tamamlanıyor aralardaki bazı sahneler dışında. O aralardaki sahnelerde aslında bu kanıt olarak bulunan ses kayıtlarının bizim gözümüzde canlandırılması, yani canlandırma şeklinde onları ara ara görüyoruz. Oradalarda da bir ilişki filmine göz kırpıyor diyebiliriz. İnanılmaz bir polisiye beklemeyin bu arada. Yani çok ayakları yere basan gerçek bir polisiye gibi başlıyor. Öyle bir dedektif karakteri, o tarz bir şey yok yani. Mahkeme kısmında Amerikan, yani Hollywood stili mahkemeler kadar böyle teatral bir yapı yok. Daha gerçekçi orası da. Fakat mesela Saint Omer kadar da gerçekçi de değil yani. Biraz ikisinin arası gibi. O filmi de izlemediyseniz öneririm bu arada. Yine geçen yıldan güzel bir film. Daha sonra bu ilişkinin detaylarını görmeye başlıyoruz. O kanıtlar üzerinden, o ses kaydındaki kavga üzerinden. Ve filmin bence asıl noktası burası. Yani kadın erkek rollerini ters çevirmiş bir ilişkileri var Sandra ve Samuel'in. Bunu anlamış oluyoruz. Şöyle ki oğullarının görme engelinden sonra Samuel hep Daniel'la ilgilenmiş. Yani işte normalde cinsiyet rollerinde bizim alışkın olduğumuz, kabullendiğimiz rollerde her zaman annenin yapacağı şeyleri Samuel yapmış. Evde eğitimini kendi vermiş onun. Sürekli onunla birebir zaman geçiriyor. Ve daha çok ilişkileri daha yakın oğluyla olan ilişkileri. Ve yani gerçekten homeschool dedikleri, yani evde eğitim görüyor Daniel. Fakat Sandra ise onlara göre hep böyle birazcık daha mesafeli bir yerde durmuş. Hep kariyerini ön plana koymuş. İşte hep yazarlığını, yeni bir şeyler yazmak için zaman istemiş, onlardan ayrı durmuş. Veya işte kitabının lansmanlarında, tanıtımlarında çok uzun zamanlar yanlarında durmamış. Fikir üretme aşamasında ayrı durmuş. Yani her zaman kendini birazcık daha dışarı koymuş. Kendi hayatını ön plana almış biri.
Ve kavgalarının temel noktası da aslında bu. Samuel kendini oğluna adadığı için, kendini eve adadığı için, onların ailelerine adadığı için yazarlık yapamadığını söylüyor ve bununla ilgili de aslında şeyi suçluyor, Sandra'yı suçluyor. Fakat Sandra ise ben seni böyle konularda her zaman destekledim. Sen sadece bahane buluyorsun. Kendi korkaklığına, kendi çekinmene, işte bir şeyler yazmaktan korkmana dair ve bunun için bizim oğlumuzu ve onun engelini bahane olarak gösteriyorsun diyor. Yani burada işte ailesine zaman ayırmayan kişinin Sandra ve sürekli oğluyla kendisinin ilgilendiğini ve işte eşinin hiç ilgilenmediğini iddia eden Samuel üzerinden inanılmaz bir kontrast yaratılıyor. Cinsiyet rolleri ters çevrilmiş bu ailede. Yani böyle sürekli oğulları üzerinden, oğullarının engeli, oğullarıyla kim daha çok ilgileniyor üzerinden ilerleyen uzun bir tartışma sahneleri var. Daha sonra şunu da görüyoruz. Samuel'in bir fikrini, kullanmadığı bir fikrini almış izin alarak ve kendi kitap yazmış onun üzerinden Sandra. Ve intihalle suçluyor onu Samuel bir yerde. Tabii ki birazcık abartarak söylüyor onu ama yani sonuçta kendi fikrini tamamlayamamış biri, fikirlerini tamamlayamamış biri, yazarlıkta geri kalmış biri ve ondan aldığı bir fikirle bambaşka bir şey yapıp onu yükselten, onunla başarı kazanan bir Sandra var. Ve Samuel bununla ilgili içten içe tabii ki kötü hissediyor. Bunu da biliyoruz. Yani burada şu sorun, şu konu bayağı bir masaya yatırılıyor. Eğer cinsiyet rolleri bu ailede tam tersi olmasaydı ve işte sürekli çocuğuyla ilgilenen kişi yine Sandra olsaydı, bizim alışkın olduğumuz kadınlara verilen rolleri uygulayan biri olsaydı yine cinayeti o işlemiş gibi düşünülebilir miydi? Onun üzerine bu kadar gidilir miydi? Bunu sorguluyoruz. Uzun bir süre boyunca Sandra'nın üzerine gidiliyor. Onu öldürmüş olabileceğini bayağı bir bahsi geçiyor. Kanıtlarla falan işte önce başına vurdu, ondan sonra onu aşağı düşmesine sebep oldu Samuel'in gibi. Fakat ondan sonra intihar etmiş olabilir kısmına daha çok yöneliyor film. Ve bunu öyle bir yapıyor ki sürekli size de kanıtlar veriyor. Siz de hiçbir şey bilmiyorsunuz izleyici olarak. Siz aslında Samuel'in ölümüyle ilgili Daniel'la, oğullarıyla eşleşiyor seyirci. O anlamaya çalışıyor. Bir de gözleri göremeyen bir karakter o. O gerçeği görmeye çalışıyor. Orada öyle bir metafor var ve seyirci de gerçeği görmeye çalışıyor. Samuel annesine, Daniel annesine birazcık mesafeli yaklaşıyor bir noktadan sonra. Çünkü o da acaba Sandra mı öldürdü diye düşünüyor. Aynı şekilde biz de Sandra'ya mesafeli yaklaşıyoruz. Aynı Daniel gibi.
Yani deneyimlerimiz çok eşleşiyorlar. İntihar etmiş olabileceğine dair, işte bu bunalımda olduğuna dair Samuel'ın doktoruyla bir görüşme oluyor ve daha önceden de işte bazı antidepresan haplar kullandığını öğreniyoruz. Yani her şeyin, yani mesela cinayet olabileceğine dair bir kanıt var, bir şey var daha doğrusu. Oraya yönlendiren bizi bir unsur var. Fakat onun olmayacağına dair bir şey de var. İntiharı da böyle. İntihar olabilir, olmayabilir gibi. Kaymış düşmüş olabilir, olmayabilir gibi. Ve bunların hepsini aslında açık uçlu bırakıyor. Burada hukuk sisteminin de aslında birazcık kilitlendiği bir nokta var çünkü. Yani burada tek bir tane şahit var. O şahit de görme engelli bir çocuk. Ve o da evin dışında. Sandra kulaklarını tıkaç olarak tıkaç takıp yattığını, uyuduğunu ve müziğin sürekli çalmaya devam ettiğini söylüyor. Ve aslında oğlu buluyor cesedi. Yani bu yüzden aslında burada hiçbir şahit yok, hiçbir tanık yok ve gerçek, yani maddi bir gerçeğe ulaşmaya çalışılıyor mahkeme tarafından. Fakat en sonunda ulaşılamıyor da ve bu ulaşılamamasında temel nokta Daniel'ın bu konu hakkında yaptığı tanıklık oluyor. O da şöyle, ailesi, yani annesi onu etkilemesin diye Fransız hükümet tarafından, yani hukuk sistemi tarafından onlarla kalan bir kadın var evde. Daniel sürekli anlamaya çalışıyor. Köpekleri üzerinde bir deney yapıyor. Gerçekten babası daha önceden antidepresan kullandı mı kullanmadı mı diye. Veya işte çıkıp bakıyor çatı katına, nasıl düşmüş olabilir, düşmüş olabilir mi, olamaz mı diye. Sürekli sorguluyor. Annesine gerçekten mesafeli ve gerçeği göremiyor. Aynı izleyici gibi, aynı o an bizim gibi. Oradaki kadın ona şöyle bir şey diyor. Bazen diyor gerçeği bilmesen de diyor bir karar vermen gerekir diyor. Ve o babasının intihar ettiğine dair, emin olduğuna dair bazı şeyler yapıyor, söylüyor, anlatıyor. Babasının bir konuşma yaptığını, köpekleri üzerinden işte her an ölebilir, o zaman da zor olacak ama başının çaresine bakmalısın minvalinde bir konuşma yaptığını ve aslında köpeklerini değil kendisini kastettiğini söylüyor Daniel mahkemede. Ve annesinin beraatine sebep olmuş oluyor. Yani aslında şunu söyleyebiliriz. Film Sandra Samuel'i öldürdü mü, öldürmedi mi, Samuel ayağını kayıp mı düştü, yoksa gerçekten intihar mı etti? Bunu söylemiyor. Çünkü biz o flashbackleri de Sadece şey olarak görüyoruz. Yani kanıtlardan doğan şeyler olarak görüyoruz. Bazen Sandra'nın ağzından, Sandra'nın bakış açısından görüyoruz. Bazense en sonda olduğu gibi, babasıyla konuşmasında olduğu gibi Daniel'ın bakış açısından görüyoruz. Hangi karakter neyi doğru söylüyor, neyi yanlış söylüyor, film bunu bize hiç söylemiyor. Hukuk sistemi gibi biz de aslında gerçek maddi bir doğruya ulaşamıyoruz. Aynı Daniel'ın yaptığı gibi elimizdeki seçeneklerin içinden bir tanesine inanmamız ve onu seçmemiz gerekiyor aslında. Ve tabii ki bunu yaparken bahsettiğim ilişkileri, aralarındaki ilişkileri ve cinsiyet rolleri de çok önemli bir yer tutuyor filmde. Ben gerçekten beğendim bu filmi. Filmin teknik açıdan da gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Farklı farklı teknikler var. Daha sakin, daha durgun bir kamera var. Ev sahnelerinde ve mahkeme sahnelerinde. Fakat bazen çok ani hareketler de yapabiliyor. Mahkemede özellikle bu bir dinamizm katıyor. Daha böyle oturaklı ev sahnelerinde, filmin başındaki sahnelerde daha sakin. Medyanın bu olay medyaya çok şey yapıyor. Çünkü işte bir yani polisiye romanı yazarı bir kadın kocasını öldürdü mü öldürmedi mi? Bu soru çok çalkalandığı için medyayı da sürekli görüyoruz. Orada da sürekli başka kameralardan bizim karakterlerimizi izliyoruz. Yani bizim de karaktere, özellikle Sandra'ya bir mesafe koymamız isteniyor. Bunu da başarıyor. Sürekli farklı kameralardan onları izliyoruz. Orada çok daha dinamik tercihler var. Beğendim yani. Bu açıdan da beğendim. Teknik açıdan gerçekten başarılı buldum. Oyunculukta da Sandra Hüller bence inanılmaz bir oyunculuk sergiliyor. Onun farklı farklı dillerde, işte İngilizceyi iyi biliyor ama Fransızcası hala çok iyi değil. İşte mahkemede ona sorulan sorularda o birazcık ondan utanması, o dili konuşamamasından. Aynı zamanda o duyguları hepsini çok çok iyi vermiş. Yani gerçekten benim bayağı beğendiğim, bayağı etkilendiğim, derinlikli bulduğum bir film oldu. Eksikleri var mı? Tabii ki var. Bazen kurguda hafif tempo düşüklükleri olabiliyor, görülebiliyor. Ama genel olarak anlatmak istediği şeyi ben iyi anlattığını düşünüyorum. Bu filme de puanım 4-5 üzerinden. Siz de izlediyseniz yorumlarınızı belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.